Arkadaşlar hepinize merhaba. UNITINIA sekizinci sınıf İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersimize hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Bir Kahraman Doğuyor konusunu işleyeceğiz. Bu dersimizde neleri öğreniyoruz? Hemen bunlara bakalım. Bu derste temel olarak Mustafa Kemal Atatürk'ün kendisini nasıl geliştirdiğinden bahsedeceğiz. Atatürk kendisini nasıl yetiştirdi? Kendisinde büyük işleri yapacak güveni nasıl buldu? Bunun hakkında konuşacağız. Bunları anlayabilmemiz için de Atatürk'ün yaptığı gibi Avrupa'da yaşanan gelişmeleri incelememiz gerek. Bu gelişmeleri inceledikten sonra da Mustafa Kemal'in eğitim hayatına odaklanacağız. Dersimizi Mustafa Kemal'in asker olarak yaptığı ilk hizmetleriyle de bitireceğiz. O halde hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki Osmanlı Devleti'nin yıkıldığı süreç içerisinde Avrupa bilim ve teknolojide Osmanlı ile arasındaki farkı giderek açmaktaydı. Avrupa üreten, ürettiğini geliştiren ve kendi teknolojik gelişimini körükleyen bir yapı haline alırken Osmanlı Devleti yalnızca tüketen, kısıtlı olan üretimini dış pazarlarda satamayan bir devlet haline dönüştü. Özellikle İngiltere'de başlayan sanayi devrimi, Avrupa toplumları ile Osmanlı arasındaki bu farkın daha da büyümesine yol açtı. Bu sürecin sonunda Osmanlı ekonomisi kendi halkının gereksinimlerini karşılayamaz hale geldi. Osmanlı toprakları içerisinde bulunan Balkan milletlerinde de huzursuzluklar başladı. Bu huzursuzlukları gidermek için Tanzimat Fermanı adı verilen bir ferman yayınlandı. Haklar genişletildi ve eşitliğe önem verildi. Fakat ekonominin işlemeyen çarkları bu fermanın etkisini kısıtladı, huzursuzluklar devam etti. Bir yandan da toplum içerisinde önde gelen düşünürler çeşitli akımların kurtuluşu getireceğine inanıyordu. Osmanlıcılık, Türkçülük, İslamcılık ve Batıcılık akımlarının farklı farklı savunucuları vardı. Ama hepsinin ortak amacı Osmanlı Devleti'ni daha iyi bir konuma getirmekti. Bu akımlara ek olarak bin sekiz yüz elli altıda Islahat Fermanı denilen bir ferman daha yayınlandı. Müslüman olmayan halkların eşitliğine vurgu yapan bu ferman, ekonomik alanda bir değişiklik getiremediği için yine etkisiz kaldı. Huzursuzlukların başlıca sebebinin padişah olduğuna yönelik fikirler doğmaya başladı o yıllarda. Bunun üzerine bin sekiz yüz yetmiş altıda ilan edilen anayasa, yani o yıllardaki adıyla Kanuni Esası ile birlikte Birinci Meşrutiyet dönemi başlamış oldu.
Bu yönetim şeklinde tek kişinin yönetimi kabul ediliyor ama halkın denetimine tabi tutuluyordu. Bundan iki sene sonra bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında Osmanlı-Rus Savaşı'nı bahane göstererek ikinci Abdülhamit yönetimi kaldırmış ve denetimsiz bir şekilde yönetime devam etmiştir. bin dokuz yüz sekiz yılında ise İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin baskısı ile ikinci Meşrutiyet ilan edilir. bin dokuz yüz dokuz yılında çıkan otuz bir Mart isyanından sonra da ikinci Abdülhamit tahttan indirilmiştir. Yönetimi fiilen İttihat ve Terakki Cemiyeti almış ve Birinci Dünya Savaşı'na kadar ülkeyi yönetmiştir. Bir bilgi notu olarak belirtelim. Unutmayın, otuz bir Mart isyanı miladi takvim ile otuz bir Mart gününde olmamıştır. Miladi takvim ile bu olayın tarihi on üç Nisan bin dokuz yüz dokuzdur. Peki bu süreçte Mustafa Kemal neredeydi? Gelin buna beraber bakalım. Biliyorsunuz Mustafa Kemal bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te doğuyor. O zaman adı sadece Mustafa. Kemal ismini daha sonra öğretmeni kendisine verecek. Böylece adı yıllarca Mustafa Kemal olacak. Biz onun nasıl bir öğrenci olduğuna odaklanalım. Mustafa Kemal ilkokul yıllarından itibaren çalışkan ve başarılı bir öğrenci. Bunu biliyoruz. Not karnelerinden gördüğümüz kadarıyla sınıfını hep iyi dereceler ve iyi sıralamalar ile geçiyor. Fakat onu arkadaşlarından ayrı bir noktaya taşıyan temel özelliği okumayı çok sevmesi. Öğrencilik yıllarında da, askerlik yıllarında da mümkün olduğunca çok okuyor, merak ettiği konuların peşinden gidiyor, bu konularda kitaplar satın alıyor, o kitapları kurcalıyor ve okuyor. Öğrenmek istiyor. Okuduğu kitaplar arasında dünya tarihiyle ilgili kitaplar var, İslam tarihiyle ilgili kitaplar var, Avrupa tarihiyle, Türk tarihiyle ilgili kitaplar var. Bunların hepsini okuyarak bir bilgi havuzu oluşturuyor zihninde. Sorgulamayı seviyor. Avrupa'nın ileri teknolojisinin neden Osmanlı'da ulaşılamadığını sorguluyor. Okuma yazma seviyelerini inceliyor ve bunlara sebepler bulmaya çalışıyor Mustafa Kemal. Kitapları okurken de sayfaların yanına notlar düşüyor, düşüncelerini, fikirlerini yazıyor. Öğrencilik yıllarında bilinçli bir şekilde başlattığı bu alışkanlığı askerlik yıllarında da devam ettiriyor. Şam'da Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurarken yurt dışındaki gelişmeleri inceliyor, Osmanlı Devleti'nin geri kalmışlığının nasıl düzeltilebileceği hakkında fikir üretiyor. Hemen ufak bir ara verelim. Arkadaşlar, UNITINIA olarak sizin geleceğiniz için çalışıyoruz ve sizin yanınızda olmaktan mutluluk duyuyoruz. Derslerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi desteklemek için de bu videomuzu beğenmeniz yeterli. Hadi şimdi devam edelim.
Az önce otuz bir Mart isyanından bahsetmiştik. Hatırlıyorsunuz değil mi? İşte o isyan ikinci Meşrutiyet rejimini yıkmak için düzenlenen bir isyan aslında. Mustafa Kemal öncülüğündeki hareket ordusu İstanbul'a gelip bu isyanı bastırıyor. Bu Mustafa Kemal'in temeldeki ilk askeri başarısı oluyor. Mustafa Kemal daha sonra hem Trablusgarp Savaşı'nda hem de Balkan Savaşları'nda görev alıyor. Osmanlı Devleti Trablusgarp Savaşı'nda İtalyanlara karşı savaşıyor. Fakat savaş sonunda İsviçre'nin Uşi kentinde yapılan anlaşma ile Trablusgarp İtalya'ya veriliyor. Balkan Savaşları'nda ise Osmanlı Devleti bağımsızlık için mücadele eden Balkan devletlerine karşı mücadele ediyor ve yapılan iki savaşın sonunda büyük bir toprak kaybı yaşıyor. Hem Trablusgarp Savaşı hem de Balkan Savaşları Mustafa Kemal'in askerlik kariyerinin başında yaşadığı iki önemli deneyim olarak tarihe geçiyor. Biz Mustafa Kemal'in bu süreçte hangi kişilik özelliklerini geliştirdiği üzerinde duralım. Mustafa Kemal öğrencilik yıllarından itibaren idealist ve çok yönlü bir kişi. Edebiyata, sanata, ileride mesleği olacak olan askerliğe, bilime meraklı bir öğrenci. İleri görüşlü, geleceğe dönük analizlerini sağlam fikirsel temellere dayandırmayı seviyor. Çok okuduğu için farklı konularda bilgisi var. İnsan ilişkilerini kuvvetlendirmek için çabalıyor. Çünkü liderlik için insanlar ile kurulan ilişkilerin çok önemli olduğunun bilincinde. Aynı zamanda teşkilatlanmaya çok değer veriyor. Birlikte çalışmanın önemini biliyor. Ümitsizliğe yer vermiyor ve çalışmanın önemine de inanıyor. Mustafa Kemal bu kişilik özelliklerini bilerek, isteyerek geliştiriyor. Kendini aşmaya, kendini geliştirmeye uğraşıyor. Birer öğrenci olarak aynı yolu izlemek sizin elinizde. Kendinizi aşmak, kendinizi geliştirmek, boş yere zaman harcamamak sizin elinizde. Okumak, araştırmak, üretmek sizin elinizde. Bunu unutmayın. Bu dersimizde Osmanlı Devleti'nin çöküş yıllarında Avrupa toplumları ile arasında açılan büyük teknolojik ve ekonomik farka değindik. Daha sonra da Mustafa Kemal'in farklı olaylar çerçevesinde kendisini nasıl geliştirdiğini ve geleceğe hazırlandığını konuştuk. Böylece bu dersimizin sonuna geldik. Derslerimizi kaçırmamak için kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Üretmeye, düşünmeye ve gelişmeye devam edin. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.